Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün beraber Brawl Stars'ta savaşacağız. Hiç vakit kaybetmeden savaş topu macerası için Lily karakteriyle savaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek bu oyunda. Bakalım, çok merak ediyorum. Savaş topunda önemli olan gol atıp maçı kazanmak arkadaşlar. Tabi bu sırada kendimizi de parçalıyoruz. Birbirimize ulti atıp duracağız yani. Savaşacağız. Gol atan kazanacak arkadaşlar. Süre bitene kadar kim öndeyse zaten kazanıyor. Evet bakalım, şu yeni ağaç geldi. Başıma bela oldu. Başıma bela oldu. Neyse şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ben birazcık böyle kaçarak oynayacağım, bilginiz olsun. Tepemde Ahmet Yağız yazıyor. Biliyorsunuz kanalımızın adı zaten YağızKO. Benim adım da zaten Ahmet Yağız arkadaşlar. Ahmet Yağız olarak oynayacağım. Neyse biraz elmas kasayım, zaten ismimi YağızKO olarak düzeltirim. Geçen gün yanlışlıkla değiştirdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet başladık. Top şu anda bende. Hadi devam edelim. Ya arkadaşım bir uzak durun ya. Bir uzak durun da bir gol atıp geleceğiz ya. Heh, aferin kanka. Aferin kanka. Oraya fırı fırı dönerek gitti. Fırı fırı dönerek gideceksiniz. Takımın kaptanı benim. Hadi bakalım geliyor bak. Geliyor. Atacak mıyım golü? Ne dersiniz? Anam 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 atamıyorum. Yes be, attım arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen bir gol attım. Bu gol benden size armağan olsun arkadaşlar. Şu anda siz beni görmüyorsunuz ama Cristiano Ronaldo sevinci yaptım şu anda. Şu anda o sevinci yaptım arkadaşlar. Evet maceraya devam ediyoruz. Bu arada beni öldürdüler. Ama merak etmeyin bu oyunda. Anam işte Ice Crow attı. Maçımız bitti arkadaşlar. Yendik. 2 tane gol attık, kazandık. Burada öne çıkanlar. 2 kişiyi öldürmüşüm. Bir kişi beni paramparça etmiş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın bir yandan da görevlerimizi yerine getiriyoruz. Bu benim Lily karakterim. Evet burada böyle görevler oluyor. Zaten oynayanlar bilirler arkadaşlar. Şimdi bir elmas kapmaca yapmayalım mı? Gidelim elmaslarımızı kapıp cebimize koymayalım mı arkadaşlar? Değil mi? Brawl Stars'ı seven arkadaşlar yorum yapabilirler. Like atabilirler. Tabi abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Evet yeni bir maceraya başladık. Yine bu ağaç var arkadaşlar. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yeni geldi ya bu. Bu paramparça ediyor beni ya. Neyse. Başladık. Yine gördüğünüz gibi ne kadar proyum. Anam anam dur, sakin ol sakin ol. Sen bak uzak dur benden. Uzak dur. Ya gördünüz mü arkadaşlar, zehirledi beni. Canım gidiyordu. Bana bu ağaç beni öldürdü. Gördünüz değil mi ya? Ben bıktım artık bu ağaçtan. Geçen gün bir oyunda bir sürü bu ağaca denk geldim arkadaşlar. Ölüp ölüp durdum. Burada bir hesaplaşma modu var. Heh, teşekkürler kanka. Teşekkür ederim. Gol atacağım diye topu bana attı. <laughs> Hadi kanka git, atabilirsin bu golü. Ah çocuğa kıydılar. Neyse. Vurma vurma yeter artık. Oh. Son anda kurtuldum, fark ettiniz mi? Anam dur çık buradan. Ah. Gene öldürdüler beni ya. Kaç kere öldüreceksiniz? Bırakın bir tane gol atayım arkadaşlar. Neyse ama 0-0. 1 dakika 47 saniye kaldı arkadaşlar. Yeniden doğdum. Anam yedik. İrfan yaktın bizi İrfan. İrfan yaktın bizi İrfan. Böyle gol mü atılır? Neyse. Vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. 1-0 gerideyiz daha. 1,5 dakikalık süremiz var. Buradayım ben. Yukarı doğru gidiyorum. Teşekkür ederim. Ver bana topu. Sen geleceksin şimdi. Çık bakayım şuradan. Atarım ben. Atarım. Atarım diyorsam atarım. Yes be. Ahmet Yağız şovunu yaptı. YağızKO kanalına özel ikinci golümü attım burada.
Evet. 1-1 oldu durum. Berabere biterse buradaki bütün engeller ortadan kalkıyor. Anam yine öldürdüler beni ya. Bu engeller ortadan kalkıyor arkadaşlar. O zaman boşlukta savaşacağız. Engel olmadığı için kolayca gol atılabiliyor. Benim de şanssızlığım, ne zaman engeller kalksa biz yeniliyoruz. Benim başıma hep böyle şeyler geliyor. Neyse. Ya şunun mermilerinden bıktım artık ya. Şurada birazcık saklanayım arkadaşlar. Heh, tamam hadi bakalım. Savaşacağız. Ben burada saklanıyorum, siz savaşın arkadaşlar. Heh, hadi bakalım. Gel, gel buraya. Seninle görüşeceğiz biz. Al sana al. Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz demedim mi? Bak şimdi bak geliyor geliyor. Atarım. Atar mıyım sizce arkadaşlar? Atar mıyım? İşte bu ya. Ahmet Yağız şovu izlediniz arkadaşlar. YağızKO kanalına özel şovumu yaptım. Şovumu yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane de görev. 3 tane savaş kazan görevim bitti. Macera devam ediyor. Bu kadar kolay mı sandınız? Sadece 4 dakikadır savaşıyorum. Ama fark ettiniz mi arkadaşlar? 2 tane maçı kazandım. Bu da benim diğer karakterim. Evet. Yeni bir maceraya gireceğiz. Hesaplaşma modu. Hangi karakterle daha az oynarsam o karakterle görev geliyor. Kafayı yiyeceğim. Mesela ben Edgar'ı çok seviyorum arkadaşlar. Ama Edgar'la hiç görev gelmiyor bana. Başıma bela oldu bu diğer karakterler. Ama ne yapalım artık. Onlarla da oynayacağız. Başka çare kalmadı yani. Evet. Macera başlıyor. Evet, karşıda Shelly var. Bunun da ultisi benim başımın belası arkadaşlar. Duruyor duruyor. Ultiyi kafama bir çaktım öldüm bittim. Ultiyi çaktım mı bitiyorsun. Hadi bakalım devam edeceğiz. Bizim şansımızda çok kolay bir karakterle oynuyoruz ama yapacak bir şey yok. Olsun. Çok şirin ama düşmanlarına karşı da oldukça acımasız derken öldüm. Evet. Aklıma gelen başıma geldi arkadaşlar. Merak etmeyin. Diğer iki arkadaşımız gayet güzel oynuyor. Bu maçı da birazcık siz idare edin canım. Evet başladık. Hadi bakalım lan Shelly, sen işini göreceksin. Anam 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 öldüm ama intikamımı alın arkadaşlar. Ben öldüm diye hemen benim maçı bırakmayın. Benim şerefim için bir tane gol atın ya. Bir tane gol atın. Brawl Stars oynamak o kadar kolay değil. Gel bakayım buraya. Ver topu bana ver. Ver kanka bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Nereye gidiyorsun? Bana ver. Gitti ya. Ama git tamam sen at. Sen at tamam sen at. Kız çık şu çimlerin içinden. Sen ne yapıyorsun aşağıda? Ya ismi ne senin ya? Bu herhalde Rus. Ne bu ya? Tuhaf bir ismi var. Neyse sana tuhaf isimli arkadaş diyelim. Teşekkür ederiz. Canım kankam benim. Harika bir gol attın. Orada bir kaos oluştu. Kaosun içerisinde ben de farkındaysanız birazcık ilerleyebildim. Ver topu bana ver. Bana ver. Bana nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan deli? Gitti. Anam arkaya doğru gitti. Gol atacakken geri gitti. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Gel buraya. Topu bana ver. Topu bana ver diyorum sana. Bak topu bizim kaleye götürüyor. Ya sen delirdin mi? Kafası karıştı iyice ya. İyice kafası karıştı. Getir şu topu bana. Ver, ver topu ver. Ver topu ver. Hey. Sabote ediyor. Seni şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim seni. Ver bakayım sen de gel buraya. Çık, çık şuradan. Çık çık. Aha hayret ben birini yok ettim. İnanamıyorum şu anda arkadaşlar. Senden bıktım. Senden bıktım kanka. Bak bir de vurursun bak şey yapıyor. Simge atıyor bak. Hadi hadi atarım. Atar mıyım? İşte bu. İşte bu. Hain seni. Bir gol attın üstüne yaptın. Ama ben ne yaptım? Şovumu yaptım. Evet arkadaşlar ekibimizdeki hain ağaç maçın yıldızı oldu. Anam hadi bakalım bir tane açacağım. Ne çıktı? Süper elde 100 altın. 100 altını ben sana vereyim ya. 100 altını ben sana vereyim. Açıyorum açıyorum 100 altın. Brawl Stars oynayan bütün çocukların en büyük isyanı arkadaşlar. Açıyoruz açıyoruz 100 altın çıkıyor. Bu ne? Karakter çıkması lazım.
Yeni bir maçtayız. Yine savaş topu. Allah kahretmesin, sürekli savaş topu oynuyorum arkadaşlar. Bakalım bugün ne olacak? Karşı tarafta çok tehlikeli karakterler var. Bir tanesi var, hain, tokat atıyor uzaktan. Duvarların arkasından bile vuruyor beni. Öyle bir baş belası. Ama merak etmeyin, ben de az buz değilim yani. Gel buraya seni alçak. İşte böyle, gördünüz değil mi? Nasıl vurdum onu? At Pem, Pem topu at, Pem topu at. Ice Mortis ismi. Tebrik ederim Ice Mortis. Harikasın. Bir gol attık arkadaşlar. İkinciyi de atarsak bu bizim olacak. Yapıştırdım ultiyi. Anam kafamıza ulti attılar. Evet, yeniden doğdum. Merhaba kanka, sen de mi öldün? Tamam hadi gel beraber gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki şeylerde en çok Baby şarkı paylaşmayı seviyorum ben ama bu aralar pek paylaşasım yok. Anam bizi duvarın içine attı. Pem ne oluyor, neler yaşıyoruz? Anam adam gol atmaya gidiyor. Biz resmen ghost dalga geçti bize. Ghost hayalet demek biliyorsunuz değil mi? Seni alçak hayalet. Neyse, intikam soğuk yemen bir yemektir arkadaşlar. Soğuk yemen bir yemektir bak. O yüzden gideceğiz, soğuk soğuk yiyeceğiz onu, merak etmeyin. Hadi Pem at topu bana. Bana atın, bana ver, bana ver, bana. Öldüm. Bana verseydin ne olacaktı ya? Bana versen ölür müydü? Ölmeden önce ayağımıza bir top değerdi ya. Durum 1-1 arkadaşlar. Süre bitmeden 1 dakika 22 saniye içerisinde şovumuzu yapmamız lazım. Aksi halde mahvolduk. Anam ulti attı. Bu Dynamite de çok tehlikeli. O büyük ultisini kafama atıyor kaç kez. Bak tokat atma, tokat atma. Ya bana niye tokat attın sen ya? Çok tehlikeli demiştim size değil mi videonun başında arkadaşlar? Alın bak başımıza neler geldi. Bak bu ne burada? Ice Mortis ya. Canım kankam benim ya. Şovun kitabını yazdın. Tebrik ederim seni. Yıldız oyuncu oldun. Seni tebrik ediyorum. Bedavadan da 2 tane görev yapmış oldum. Kendimi de tebrik ediyorum arkadaşlar. Kendimi de tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi. Baktım bir kutu açıldı mı diye açılmamış. Evet, görevlerimize bakıyoruz. Allah kahretmesin ya. Pem'le görevim var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Karakterlerle oynayacağız. Ne yapalım yani. Şimdi Pem'le beraber bakalım nereye gideceğiz. Knockout. Bu H harfini kim buraya koyduysa onun canına okuyacağım. Ya H harfinde çimen mi yapılır arkadaşlar? Bu oyun başladığından beri kahroluyorum bakın. Bu H'nin içinde çıldıracağım artık. Neyse, Allah'tan Pem var elimde de ateş ede de uzaktan vuracağız onları. Uzaktan vuracağız. Bakın H'de kimse kimseyi görmeden savaşmaya başladı. Eğer karakterim zayıf olsaydı mahvolmuştu. Hadi Pem, hadi kızım yaparsın sen, aman beni öldürdüler ya. Ama bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Hadi kanka tek başına başarabilirsin. Son Mohikan gibi savaşacaksın. Tüh, Allah seni kahretmesin be. Sana o kadar güvendim. Sana o kadar güvendim. Neyse şimdi bu sefer kesin şovun kralını ben yapacağım. Bak çok iyi oynuyorum. Duvarlara ateş ettim, gördünüz mü? Ultimi atarım, üstüne yatarım. Hadi bakalım. Şimdi sen göreceksin. Siz göreceksiniz. Hepinize ben hesabını soracağım. Al ulan sana. Al bakalım. Neyse. Arkadaşlar bu bölümü geçebilecek miyiz ya? Çok merak ediyorum. İlk turu kaybettik. Nakavt'ta iki tur. Heh, kazandık. Tebrik ediyorum.
Ben bir şey yapmadım ama tebrik ettim arkadaşlarımı. Hadi bakalım arkadaşlar. Gireceğiz. Şu para atan karaktere bayılıyorum ya. Keşke evde olsa da bana sürekli para atsa ya. Vallahi para atsın sürekli. Evet, Pam olarak şov yapacağım. Bu bölümde şov yapacağım. Bir arkadaşımızı öldürdüler arkadaşlar. Anam anam anam, git başımdan, git başımdan. Ay canım, son anda yapma yapma, bırak peşimi. Peşimi bırak, öleceğim öleceğim öleceğim. Bırak beni. Anam, maçı kaybettim. Maçı kaybettim ya. Çok üzüldüm. Arkadaşlar çok üzüldüm, gördünüz mü? Bakın nasıl ağlıyorum burada. Bir cacık yapamadım ya. Ha bak bak, bir de böyle para sayıyor gibi yapmıyor muyum? Neyse, devam edeceğiz. Jeton yarışı bölümünü oynayacağız bugün. Bakalım karakterlerimize.
You appear to have had a critical failure.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi minik bir penguen olarak savaşacağım arkadaşlar.
Time to roll.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi şovu yapacağım sana. Şovu ben şu anda yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir kadro. Ağaç bizde.
Always play by the rules.
Ağaç bizde arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Fools.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bakalım bunu biz mi kazanacağız? Karşı takım mı kazanacak? Bibi çık önümden Bibi.
Me booyah.
Ya 8 bit sen de çık önümden. Ya bir gol atacağız. Çıkın önümden, çıkın. Evet, çok tuhaf. He? <laughs> Ne oldu arkadaşlar ya, bir şeyin içinde kaldınız sanki öyle. He? Başınıza bir bela mı geldi? Siz kiminle yarıştığınızı sanıyorsunuz ha? Sizin karşınızda YağızKO TV var. Çık şuradan, çık, çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan, çık diyorum sana, çık. Oh. Arkadaşlar birazcık tehlikeli bir ekip. 8 bit çık şuradan, ne atıyorsun bana? Bak çık, çık önümden, çık seni, aman aman, çık şuradan. Oh, kurtuldum senden. Ya arkadaşlar bir çıkın etraftan. Biz kazanacağız. Kendi kalemizden bir tık öteye gidemedik. Merak etmeyin, ben gizli gizli gidiyorum. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. <laughs> Güç artışı kazandık gördüğünüz gibi.
I'm lucky.
Ya bana bir fırsat verseniz ben daha neler yapacağım. Çık şuradan. Arkadaşlar bu arada oynadığım arkadaşlar içerisinden varsa böyle tanıdık kendi ismini görenler yorum yazabilirsiniz. Bu arada bu videonun sonunda kendi ID'mi paylaşacağım arkadaşlar. ID'imden de beni takip edebilirsiniz, tamam mı? İçiniz rahat olsun yani. Canınız sıkılırsa takip edin. Beraber maç yaparız. Bakın maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Zafer kazandık. Zafer kazandık. Zafer benim işim.
Tactical positioning is key, everyone.
Zafer kazanacağım. Sürekli zafer kazanmayı çok severim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hediyemizi alıyoruz. Kazeyi açacağım. Yakında Kaze karakteri benim olacak. Herkes açmış. Evet, yeni bir maceraya başlıyoruz. Burada bir hesaplaşma serisine gideceğiz. Hangi karakterle oynayayım diye bakıyorum arkadaşlar. Evet, Lily ile çok az oynadık ya, bir tur daha oynayalım bakalım. Evet, macera başlıyor. Hadi bakalım, tek hesaplaşma. Hayatta kalan tek kişi kim olacak acaba? Ben mi yoksa siz mi? Şu maymuşu da hiç sevmiyorum ya. Yukarıdaki gördünüz mü maymuşu? Nefret ediyorum ya. Dövemiyorum ki ben onu, hep zıplıyor zıplıyor kaçıyor. Zıplıyor zıplıyor kaçıyor arkadaşlar.
Neyse. Karakterin canı 7000. Kutu 8000. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam öldürsek daha kolay öldürüyoruz arkadaşlar. Neyse. Ama bu bir oyun, bunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçek hayatta bir bağı yok. Arkadaş olalım. Bu oyunda da yeni keşfettiğim bir şey arkadaşlar. Dönüyorsunuz. Karşıdaki de dönüyorsa arkadaş oluyorsunuz. Ama bazı hainler dönüyor, seni vuruyor. Ona da dikkat edin. Çok da güvenmeyin derim ben size. Arkadaşlar Brawl Stars'ta böyle karakterler, düşmanlar var. Bunları öldürüyorsunuz ama şey gibi de görmeyin kendinizi. Ya bu bir oyun sonuçta. Gerçek hayatta hiç uyarlamayın, tamam mı? Gerçek hayatta böyle ölüm, böyle tehlikeli şeyler. Böyle pis şeyler, bunlar kaba şeyler. Bunları hiç hesaba katmayın, tamam mı? Hadi bakalım, bu bir oyundur sonuçta. Oyundur, oyun oynayın. Yaşınızda tutmuyorsa oynamayın. Küçükseniz de ananızın babanızın yanında oynayın canım. Evet, bir karakteri yok ettik gördüğünüz gibi. Vurma, vurma bana. Yap. Ah, ne oldu, ne oldu şimdi? Sen Lili'nin karşısında dayanabileceğini mi düşündün he? Senin karşında Ahmet Yaz var. Senin benim karşımda aha maymun geldi. Maymuş geldi arkadaşlar. Ben bu maymuştan çok korkuyorum. Şurada saklanayım azıcık. Dur hatta uzaklara gideyim ya. Anam pusuya yatmış. Vay hain vay. Bir de bu oyunda son zamanlarda bu çıkmaya başladı arkadaşlar. Çimenlere çok dikkat etmek lazım. Sen şimdi göreceksin. Ben geliyorum gizli gizli senin yanına. Bak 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 bak. Ana seni çakal seni. Buraya saklandın ha. Aha böyle yakalarlar adamı. Pusuya yatıyorlar arkadaşlar ya. Adamın karakteri Edgar. Bir sürü yük almış. 11 yükü var. Pusuya yatmış, bana öldürmeye çalışıyor. Nelerle karşılaşıyorum gün içinde kafayı yersiniz. Ben o videoları çeksem siz burada çıldırırsınız. Ya bakayım buraya. Git. Git. Sen şimdi görüşeceğiz seninle. Şimdi seninle görüşeceğiz. Kim kazandı? Tabii ki ben kazandım. Kim kazanacak başka? Kupama kupa kattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine şovun kitabını yazıyoruz. Devam edelim mi biraz daha? Oynayalım mı yoksa bırakalım mı? Ne dersiniz? Hadi 14 dakika olmuş. Kıyamıyorum size. Biraz daha oynayalım arkadaşlar. Tamam. Bakın bu video çok izlenirse bir sonraki videomda ID'mi de paylaşacağım. Arkadaş oluruz, beraber oynarız. Kendiniz de bu videoda izlersiniz arkadaşlar. Şu anda çok dünyanın en büyük kanallarından biri olduk biliyorsunuz. Tam 56-57 kişi olduk yani. Çok büyük bir kanal olduk. 58 olsak dünyanın en büyük kanalı olacağız. <laughs> Neyse şimdi burada bir kutu kırayım. Geçenlerde de bir yorum gördüm. Teşekkür ediyorum. Yorumda yazıyor. Abi diyor sen diyor böyle yapmışsın. İşte 56 abone olsun yeter demişsin diyor. Ama 10.000 abone hak ediyorsun diyor. Teşekkür ediyorum kardeşim. 10.000 aboneye mi layık gördün bana ya? 10.000 mi? 20.000 diyecektin. Ama olsun, şaka yapıyorum. Seni çok sevdim. Bundan sonraki bütün videolarıma sana selam olsun. Bir güzel yorum yazanları söyleyeceğim arkadaşlar. Ama kötü yorum yazanları ne yapayım? Yorumlarınızı silmiyorum ama kırıcı da olmayın arkadaşlar. Ben sonuçta 8 yaşında bir adamım yani. Kaç yaşında olacağım? 30-40 yaşında bir adam mıyım sanıyorsunuz siz? <laughs> Evet devam ediyoruz. Bu kutular. Anam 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 gibi. Kılıcına senin. Kılıç sapladı bana. Kılıç sapladı bana. Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Sen Lili'yi karşına aldın. Oğlum sen Lili'yi karşına aldın. Anam kutuyu mu kırayım, adamı mı öldüreyim? Anlamadım ki ya. Çık şuradan. Çık. Nerede bu? Nerede? Anam burada. Gel buraya. Gel. Anam öldüm. Yenildim. Yenildim. Koluma kılıç sapladı.
Aman neyse. Arkadaşlar şunu da unutmamak lazım. Her zaman zafer kazanacağız diye bir şey yok. Bazı şeyler vardır ki kaybetmeyi de bileceksiniz. Odanıza gidip zırıl zırıl kaybettim diye ağlamanın anlamı yok. Anam gizemli. Size bir şey anlatırken gizemli. Hadi bakalım. Açıl. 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 Allah seni ne yapmasın ya. Allah seni ne yapmasın. Mortis'in senin şeyi çıktı bana ya. Gifi çıktı ya. Püh seni. Gizemli deyince ben de karakter sandım. Mortis'in bak gördün mü? 94 karakterin 84'ünü açmışım ben ya. 10 tane karakter kaldı. Gizemli açtım. Günlerdir açıyorum açıyorum bir şey çıkmadı. Açıyorum açıyorum bir şey çıkmadı. Mortis'miş ya. Ben sana vereyim onu. Açıyorum açıyorum kostüm çıkıyor bir şey çıkıyor. Kostümü ben sana giydireceğim Brawl Stars. Ben sana giydireceğim. Kostümü göreceksin en sonunda. Buradan Brawl Stars yetkililerine sesleniyorum. Lütfen şu gizemlinin içerisinde bir tane karakter açın canım. Açıyorum açıyorum 100 altın. Açıyorum açıyorum 50 altın. 10 altın 5 altın. Ben sana vereyim 5 altını. Neyse. 3 tane görev kaldı. Bu görevleri başaracak mıyız bakalım. Görevleri değiştirme hakkında kullandık. Görevleri de değiştiremiyoruz. Saçma sapan görev geldi. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. Yeni bir maceraya doğru atıldık bakalım. Allah'ım yine savaş topu oynayacağız. Çok da sevdiğim bir bölüm değildi açıkçası. Ama olsun. Merak etmeyin arkadaşlar. Bütün bölümlerin güzel yanları var. Görev görevdir. Yapacağız. Ne yapalım? İlerlemek istiyorsak. Gel buraya minik farecik. Gel bakayım. Mortis. Arkadaşlar Mortis benim en nefret ettiğim karakterlerden bir tanesi. Ama düşmanım olduğunda nefret ediyorum. Ben oynarken seviyorum arkadaşlar. Mortis böyle küreğini sallıyor. Bazı bölümlerde kostüme göre kılıç oluyor, kalkan oluyor, bir sürü şey oluyor. Evet devam ediyoruz arkadaşlar bakalım. Kanka topu niye oraya attın? Sen bana vereceksin topu ya. Arkadaşlar bakın siz bunu artık öğrenin. Topu hep bana vereceksiniz. Çık şuradan. Anam bu nasıl bir şeydi ya? Kedi aman kedi. Kedi gel buraya. Kedi gel. Gerçek hayatta kedileri çok severim ama bu bölümde kediyi sevmiyorum arkadaşlar. Kediyle oynarken güzel ama karşı takımdaysa kedi çok tehlikeli. Üstüne atlıyor tırmalıyor. Geçen gün benim sırtımı tırmaladı. Evet. Bu arada beni öldürdüler gördüğünüz gibi. Yeniden çıktım. Yeniden düşmanlarımın karşısına geçtim. Kedi gel buraya. Kedi gel buraya. Gel pisi pisi. Bir şey yapmayacağım sana. Gel. Gel canım gel. Gel bakalım buraya. Gel bu bir oyun. Gel. Gel teslim ol. Kedi fare. Bu ne ya? Karşı tarafa bakar mısınız arkadaşlar? Nuh'un gemisi gibi kadro kurmuşlar. Kedi var fare var. Bu ne böyle? Neyse çık önümden. Çık çık önümden. Çık. Çık. Anam patlayacağız. Çık şuradan çık. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı arkadaşlar. Bu nereye götürüyor topu? Bak oraya kadar götürülmüşken at şu golü. Hadi hadi kanka başarabilirsin işte bu ya. Dave XX Goat. Tebrik ederim seni. Şöyle saçma sapan da bir isim koymuşsun. Güzel bir isim koysana şuraya. Ahmet Mehmet bir isim koy. Yabancıysan da koy işte. Kevin koy, Edim koy. Bu ne böyle? Anam kim koyayım be? Arkadaşlar gördüğünüz gibi top bende.
Anam beni de öldürdü. Beni de öldürdü, gördünüz mü arkadaşlar? Çok tehlikeli bir oyuna dönüşmeye başladı. Ama şunu da unutmayın. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Şimdi o yemeği soğuk yiyeceğim. Sen ne saklanıyorsun orada? Çık şuradan. Çık, savaş bizimle. Ben burada mahvoluyorum ya. Oo Squeak, çık şuradan. Hadi gel buraya, gel buraya. Sakın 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 atmamalıyız. Oh. Öldüm ama. Golü de engelledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Merak etmeyin, 32 saniye kaldı. Atamazsak bile 30 saniye, 28 saniye sabredeceğiz. Sabredeceğiz 26 saniye. 25 saniye, 24 saniye sabredersek, 23 saniye sabredersek kurtulacağız. Hadi bakalım. Bir yandan size anlatıyorum, bir yandan da saniyeleri sayıyorum. Ne yapayım? Birazcık zorlu bir ekran. Aha tam da ultiyi basacaktım, olmadı. Anam çık şuradan, kedicik, kedi yine kaptı. Kedi yine kaptı götürüyor. 9, 8, 7, 6, doğdum. 5, 4, 3, kazandık kazandık, hadi hadi sevinin. Mutlu olun. Yes be, kazandık vallahi, bir tane attık üstüne yattık. <laughs> Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu bizim Dave XXKO attı. Teşekkürler kanka. Aha anam süper. Destansı destansı destansı. Ne çıktı? 100 tane mi? <laughs> Allah seni ne yapmasın ya. Düzgün bir şey çıkmıyor. Neyse 19 dakika oldu arkadaşlar. Normalde ben bu dakikalarda videoyu sonlandırırdım ama merak etmeyin. Sonlandırmayacağım. Sizin için bir el daha atacağım. Bizde de ağaç var, karşıda da ağaç var. Ne yapacağız bilmiyorum, bakalım. Of, şu ağaç benim mahvetti arkadaşlar. Yeni bir karakter. Neydi ismi? Trump mıydı? Neydi ya? Trump değil, aklıma hep Amerikan Başkanı Trump geliyor ya. Ama merak etmeyin, bende de o karakter olacak. Bende de var. Merak etmeyin. Başka bir bölümde ben de onunla oynayarak size nasıl oynandığını gösteririm. Çık şuradan çık. Şimdi bu bölümde ağırlıklı olarak görev yapalım. Aman King Julio. Böyle gol mü atılır ya? Burada video çekiyoruz, bir şey anlatıyorum. Sen geldin gol attın. Daha ben oynayamadım ki. Neyse. Bak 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 bak, ateş etmelere bak. Ateş et. Düşman bu kadar da düşman değil. Arkadaşlar bir oyun bu kadar da ciddiye almayın ya. Sanki Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyoruz. Çık şuradan bakayım. Çık, küreğimi sana vuracağım. Çık şuradan. Çık. Bak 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 bak. Çık şuradan musun? Çık. Kenara çekil. Kenara çekil. Bacım çık sen de şuradan çık. Atacağım bu golü. Bu golü atacağım. Öldürme beni ya. Öldürme beni ya. Adamlar Şampiyonlar Ligi maçına çıkar gibi çıkıyor arkadaşlar. Beni öldürdüler. Neyse şimdi doğdum tekrar. Evet geliyorum. Heh, kaptım topu, kaç. Kaç. Kaç Ahmet kaç. Kaçmalıyım. YağızKO TV olarak kaçıyoruz. Ne yapalım? Her zaman da savaşamayacağız derken vurdular beni. Arkadaşlar bu oyunun bir özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Her zaman da savaşmayacaksın. Bazen de kaçacaksın. Gel buraya. Gel. Atamazsın. Atamazsın. Ben varken gol atamazsın. Al topu kaç. Al topu kaç. Vur ileri git. Savaş. Savaşmalıyız. Ah öldürdüler. Öldürdüler. 1-0 yenik durumdayız. Orta sahayı geçemiyoruz arkadaşlar. Galiba bu maçı kaybedeceğiz gibi görünüyor. Günün son maçını kaybederek mi acaba şey yapacağız? Sonlandıracağız bilmiyorum.
Ana ultisini attı. Topu hızlıca bizim kaleye gönderdi. Ya arkadaşlar ben topu aldığım anda benim karşıma 3 kişi çıkıyor. Ben delireceğim artık ya. Bizim ikinci karakteri, üçüncü karakter nerede? Hep ölüyorsunuz mu çocuklar siz? Çok merak ediyorum maçın sonucu nasıl olacak? Aha yedik. King Julio. Püh senin. Ellerine kollarına sağlık. Atamayan atarlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni bile paramparça etmişler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öyle işte arkadaşlar. Brawl Stars için de bu videoları izlemek istiyorsanız her zaman benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu karakterlerimi size gösterirken, seçerken videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, tamam mı? Hadi hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizleri bekliyorum, tamam mı? Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. YağızKO kanalında kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.